Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, eline kalanları. Solup gider benliğimiz belki kadın. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, eline kalanları. Gözlerine sakla beni deli kadın kalk. Gülüm koşup, gülüm koşup yaptığım hata, yıllarım yalan. Sensiz bir hayat dengemi bozar, özlemin canım yakar. Ah, hikayeler var, hikayeler var, yalan onlar bak. Gönlüm yanacak, uzak durma cananım, hasretim zararım önüme kalan. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, eline kalanları. Solup gider benliğimiz belki kadın. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, eline kalanları. Gözlerine sakla beni deli kadın. Ne zor yokluğun acısı, hep meyhane köşelerinde kalan gençliğimin yarısı, içinde kanasın sevginin yarısı. Bu umuda ayaz vuracak, ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, eline kalanları. Solup gider benliğimiz belki kadın. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, eline kalanları. Solup gider benliğimiz belki kadın. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, eline kalanları. Gözlerine sakla beni deli kadın.